Merhabalar arkadaşlar ve sonunda ben de buradayım demeye geldim. Herkes dedi ki çek, sen de her şeyi çek. Ve ben de dedim ki bir yerden başlayayım. Benim uzun zamandır bir ağaç ev hayalim vardı. Ve onu adım adım yavaş yavaş gerçekleştirmeye çalışıyorum. Aslında uzun zamandır bu videoyu çekmeyi düşünüyorum ama sürekli şu da olsun, bu da olsun, şu da olsun, bu da olsun deyip duruyorum. Baktım ki olacak gibi değil. Her aşamayı beraber çekelim istedim. Burada benim olmazsa olmaz bisikletim, çocukların bıraktığı poşet, ıvır zıvır malzemeler, bunların hepsi toplanıyor. Bu merdiveni çocuklar yaptılar. Buraya gelmemin en büyük nedenlerinden birisi çocukların özellikle internetten uzak durması, doğal yaşam öğrenmeleriydi. Dikilmeyi bekleyen çiçekler ve yine çiçekler. İşlem görecekler hepsi. Susak kabaklarımız boyanacaklar akşama inşallah. Yapılacak bir sürü iş var. Karadutlarımız oluyorlar. Ve yavaş yavaş kulübeye gireceğiz ama burada önce bir şey göstermek istiyorum. Bunu dün topladık yol kenarında gezerken çocuklarla. Ve artık kulübeye giriyoruz. Ağaç evimizin içine. Her detayıyla ağaç evi tek tek göstereceğim şimdi. Zaten çok fazla merak eden arkadaş da var. Hala gelemeyen arkadaşlar. Burada girişte bir tablomuz var. Bunu İstanbul'dan kardeşim getirmişti. Her yerde var gerçi. Çocukların mücevher kutusu. Her şeyi biriktiriyorlar burada. İçini açamam şu an, zor açılıyor. Böyle normal bir su bardağı. Eskiden telle mumluk yapmışım onu. Burada bir çiçek. Burada bir sirkeli suyum var. Çünkü bu çiçek çok bitleniyor. Hala yerini bulamayan parçalar. Şöyle önce bir gırç gırç ağaç seslerini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bu ev komple içi her yere ağaç. Yavaş yavaş sıradan başlıyorum. Şu köşe nasipse benim kitap okuma köşem veya kendime ait bir köşe olacak. Her şey kahve içme köşem, dedikodu yapma köşem, telefonla saatlerce konuşma köşem gibi bir şey. Çok güzel şeyler yapacağım nasipse. Buraya yapabilirsem istediklerimi. Şimdilik geçici olarak iki tane yatak var üst üste. Bu cam ve dışarıya bakıyor. Çocuklar dışarıda oynuyorlar şu an. Burada perdeye gerek yok aslında hiç, çünkü etrafımızda hiç ev yok.
Ama küçük köy evi perdeleri gibi perdelerden yapacağım. Şurada aplikler olacak bu direklerde. Yani şu kablolar onlar için diyeceksiniz ki elektrik yok, nasıl aplik olacak veya nasıl televizyon var. Biz sık sık kamp veya fındıklık zamanı özellikle çadır kuruyoruz veya bazen gezmelere, tozmalara gidip çadır kurduğumuz yerlerde oluyor ve ilk kurduğumuz şey bu televizyon. Eşimden dolayı, çünkü kendisi Kemal Sunalsız veya televizyonsuz veya televizyon sesi olmadan yapamıyor. Biz de kuruyoruz. Akşamları jeneratör çalıştırıyoruz arkadaşlar ki yani elektrik olayını öyle hallediyoruz. T R T gibi sadece akşam sekizden sonra başlıyor bizim televizyon ve elektrik olayımız böyle. Bu köşe oturma köşesi, iki tane kanepe, televizyon. Bu duvarda değil, televizyon karşıdaki alçı duvara geçecek. Alçı duvara geçecek. Orası boyanacak. Orada da bayağı bir işlem olacak. Bu baca deliği kapanacak. Buradaki cama da köy perdeleri ayarlanacak. Ondan sonra bu köşeye geliyoruz. Burası geçici bir köşe. Ama yerdeki kilim benim en sevdiğim kilimlerden biri. Bu sandalyeler Karasu'daki evimin balkon sandalyeleri, normalde dışarı çıkacaklar. Onları resmen şimdilik koydum. Çocuğun odasından getirdiği tablosu, büyük oğlumun. Bahçeye çıkarken takacağım fötürü. Ve burada harika bir fincan takımı var. Bu aslında eltimi getirmişti öyle. Bu fincanları kendisi şöyle takım tepsisi ve altı fincanıyla beraber emaye bunlar. Çinko değil, emaye işte. Tam olarak bilmiyorum adını ama emaye diye geçiyor herhalde. Erzurum Kars tren gezisine gitmiştik. Oradan almıştık. Kars'tan bunlar. İnternette çok aradık biz bunlardan aslında. Tekrar beğenen arkadaşlar falan oldu. Ama bulamadık yani. Kars'a gideceğiz herhalde tekrar gibi görünüyor. Çok güzel bir turdu bu arada. İnşallah bir gün onun ayrıntılarını da çekeriz. Ve buraya bir sincap gelmiş, yerleşmiş. Bana bakıyor. Evin terek kısmı, bir köy evinin, ağaç evin olmazsa olmazı. Terek. Yani geçici bir terek burası. Karşıya geçecek, tezgahın üstüne geçecek, yerleşecek. L şeklinde olacak. Diğer eski evlerdeki gibi yırtık da olsa bir tül, bez gibi bir şey altını kapatmak için kullandık. Bu masayı normalde ustayla eşim sırf yukarıyı çatı yapmak için kullanmışlardı ama geçici olarak ocağın altına iyi oldu yani, yapacak bir şey yok. Böyle bir tereğimiz var. Bu arada demliğimizin sapı kırıldığı için dışarıda kullandığımız siyah demliği kullanıyoruz. Hemen demeyin simsiyah demliğin diye. Benim en sevdiğim parçalara geldik. Bakırlar. Bakırlara çok düşkünüm. Yani seviyorum. Eski olan her şeyi seviyorum. Tıpkı bir köy evi gibi köşede birikmiş bulaşıklar. Tezgah.
Dışarıda kullandığımız tava. Ateşte çok fazla şey yapıyoruz. Ve evin tekrar çıkışı bu kadar. Çıkıyoruz. Kapıyı, yani dut ağacının betonu ortasına aldık ona. Kesmek gibi bir şansımız yoktu zaten. Kayınvalidemin bize ayırdığı sarımsaklar. Sepetimiz. Şimdilik bu kadar. Bizim ağaç evimiz.